İçin bir tehlike yok diyorsan yoktur.
Yok tabii ki. Daha önce de söylemiştim sana.
Dersimi aldım ben. Karımdan özür dileyeceğim.
Özür dileyerek geçiştiremezsin abi. Bu sefer fazla ileri gittin.
Ben iyi değilim Cihan.
Annelerinki korkudan da öte bir şey. Onların yürekleri titrer.
Hançer'in yere düşmesi ile Metin için yeni bir dönem başlıyor. Metin, artık herkese iyi davranacak, Sinem ile Metin ilişkisinde ise, yeni bir sayfa açılıyor, tekrardan aile olmak için bir araya gelecekler. Metin aslında, çok şey yaşadı, Mukadder adeta Metin'i şizofren yaptı, Metin hastaneden çıkınca, hiçbir şeyi yerinde bulamadı, karısı bile başkasına gidiyordu. Sizce Metin'in bu kadar kötülük yapmasının haklılık payı da var mı? Düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Metin ruhsal bunalım yaşadığını Cihan'a anlatacak, Cihan da affedecek Metin'i. Ne yazık ki konakta hayat musmutlu devam etmeyecek, bundan sonra, Sıla ve Hançer'in annesi Develioğulları'nın huzurlarını kaçıracak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.